Merhaba arkadaşlar. İşler KKM tarafında bitiş için sevindirici. İşler açığa satışın tekrar serbest bırakılması tarafında sevindirici. İşler Sasa'nın bir nebze olsun o düşeni kırıp kendi yatırımcısını memnun ettiği için sevindirici. Endeksimizin dün ve bugün tekrar tarihi zirveleri zorlaması sevindirici. Ama ne yazık ki geçen hafta işleme başlayan, hatta önceki hafta işleme başlayan, geçen hafta da eksi gidip ne yazık ki şu an %12 halka arz fiyatının altında bulunan Damlakent tarafında eğer içinde küçük yatırımcı varsa, ki ne yazık ki var, onlar için üzücü devam ediyor arkadaşlar. Anlaşılan o ki bir uzun dönem boyunca arz fiyatının altında şu bölgelerde ne yazık ki düzeltme yapacağı benziyor Damlakent gayrimenkul sertifikası. Sasa'ya baktığımızda güzel performansı devam ediyor. İlk direnç 5.44 dedik. Orayı da aşarsa yukarıda 6.61'ler var arkadaşlar Sasa'da. Aşağıda da tabii ki destek bölgeleri var ama hani devam eden bir yükseliş trendi var hala. Kırmızı kapatmazsak gayet iyi gider. Aşağıda 5.35, daha da altında 5.18'ler var. Şu bölgeler. Şu bölgeler. Hani şöyle baktığımızda daha önce desteklerini, dirençlerini verdiğimiz bölgeleri geçti. Şimdi o bölgelere destek yapacak eğer düşerse. Daha önce de söylediğimiz gibi Kontrolmatik gibi, Hektaş gibi iki şirketi de peşine taktı ve hatta bugün sabah saatlerinde Kontrolmatik'te tavana doğru bir yükseliş gördük. Şu sıralar Sasa'da 5.35'ler devam ediyor arkadaşlar. Umuyoruz içeride bulunan yatırımcısını artık daha fazla üzmez. Sasa nezdinde konuşurken içeride bulunan yatırımcısı biliyorsunuz yıllardır ahlar vahlar içindeydi. İllallah ettirdi şirket. Ama şu son bir haftalık 10 günlük gösterdiği performans %60'ları geçti. Gayet de güzel. BIST 100 endeksimizdeki de yükseliş trendimiz devam ediyor. Umuyoruz orada da yeni zirveleri bugün kapanış itibariyle yine sizlerle paylaşırız. Şurada Mehmet'in paylaştığı sosyal medyada takip ediyorum kendisini. Çok güzel. Hem grafikleri güzel hem verdiği hedefler güzel bakın. 4.26 aşağıda altın oran var. Yukarıda 6.61. Bir de Ichimoku bulutu. Bakın şu bulut. Bu bulutun altındaydı. Trend, düşüş trend boyunca. Bu bulutun üzerine tekrar çıktı. 6.61. Yani şu teknik analizi öğrenmek lazım. Gerçekten güzel yapmış. The Rebel FX Mehmet X'te paylaşıyor sağ olsun. Takip ediyoruz kendisini. Aksen ve Sasa nezdinde güzel paylaşımlar yapıyor. Takip etmeye devam edeceğim. Dediğim gibi Sasa'da yukarıda 6.61'ler bizi bekliyor. Umuyoruz oralara kadar tırmanacağız. BIST 100 endeksimizde yeni zirvelere umuyoruz bugün devam edeceğiz ve bugün sosyal medyada ya da televizyonda izlemişsinizdir. Sayın Erdoğan açıklama yaptı. Borsamız yükselmeye başladı. Hiç olmadığı kadar yukarılara gitti dedi. Bu güzel. Bu haberler güzel ama umarız ters tepmez. Öyle söyleyeyim. Çünkü ne zaman siyasi tarafta borsa hakkında açıklamalar gelse ters tepiyor. Bazen diyelim hadi. Damla Kent'i de takip etmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Umuyoruz güzel haberleri buradan da sizlerle paylaşırız. Görüşürüz tekrar.